Merhaba arkadaşlar, Cimatron E on beş metal enjeksiyon kalıp eğitim setimde en temel seviyeden sketch ile başlayıp kalıp çizimine kadar ilerledik sizlerle beraber. Bu setimizin içinde neler var derseniz part dosyasına girdiğimizde buradaki bütün katı komutlarını kullandık, denedik, öğrendik. Aynı şekilde yüzey komutlarını öğrendik. Yüzey nasıl çalışır, yüzey mantığı nedir onları öğrendik. Ürün ağaçlarını öğrendik. Part çiziminde bunu yaptıktan sonra arkadaşlar montaj kısmına geçtik. Montaj yaptık sizlerle beraber. Ee, nasıl bir montaj yapılır, montaj nasıl çalışıyor ona baktık. Ee, gördüğünüz gibi üst üste parçalar nasıl konulur, edilir onlara baktık. Aynı şekilde oradan sonra kalıp mantığı eğitimi aldık arkadaşlar. Bu kalıp mantığı eğitiminde gördüğünüz gibi renklerle boyadım. Zaten videoda gayet açık açıklamaya çalıştım. Kalıp nedir? Neden kalıp yap- yapılır? Veya neden tam ortadan ayırıyorum? Bunun gibi bir önden mantık olarak bir eğitim aldık. İlerisinde ise montaj yaptığımız parçaya hareketler verdik arkadaşlar. Şöyle bir parçaya montaj yap, montaja da hareketler verdik ileri seviye olarak gördüğünüz gibi. Bu şekilde hareketler verdik. Bunu öğrendikten sonra da çizimine yavaştan geçmeye başladık. İlk önce kalıp çizimine girmeden önce parçaları düzenleme öğrendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu parçaları, gördüğünüz gibi bütün komutları beraber yaptık. Parçayı kalıba hazır hale getirmiş olduk. Burada gördüğünüz bütün komutlarla beraber. Ondan sonrasında kalıbını çizerken de Cimatron'un kendi Quick Split'inden, yani kalıp e, sihirbazından destek alarak yaptık arkadaşlar. Bunları öğrendik. Sihirbazı kullanmayı öğrendik. Nasıl kalıp ayıracağımızı, nasıl çelikleri çıkaracağımızı öğrendik. Ondan sonrasında tek gözlü kalıbımızda bir hareketli, bir mekanik ve bir de hidrolik maçalar yaptık arkadaşlar. Hidroliğin mantığında ise neler olduğunu anlattım. Mekanikte neler olduğunu anlattım. E, switch ekledik arkadaşlar hidrolik maçamıza. Ondan sonrasında burada tek gözlü kalıp nasıl çıkıyor e, komutları pekiştirdikten sonra en sonda ise çok gözlü kalıba geçtik arkadaşlar. Çok gözlü kalıpta birden fazla parça nasıl konumlandırırız? Nasıl yaparız? Onları öğrendik. Yolluk çizmeyi öğrendik. Yolluk çizerken neye dikkat edeceğiz? Onları öğrendik. Pres seçimi nasıl yapılır? Onları öğrendik arkadaşlar. E, hazne doluluk oranları gibi e, hesaplamalar var. Onları öğrendik nasıl yapacağımızı. Çilvent neden kullanılır? Onları öğrendik. Gördüğünüz gibi çok gözlü kalıpta da daha farklı bilgiler vermeye çalıştım size. Ondan sonrasında hazır kalıp seti oluşturma var arkadaşlar. Ben bir kere hazır kalıp seti oluşturduğumuzda parçayı buraya konumlandırdığımızda her seferinde bu hazır kalıp setini kullanabiliyoruz. Parametrik çizmeyi öğrendik. Parametre çiz-, parametrik çizmeyi öğrendikten sonra tersine mühendislik yapmayı öğrendik arkadaşlar.
Böyle bir S T L datadan sağda gördüğünüz bütün komutların ne, ne işe yaradığını öğrendik. Ayrıca bir yüzey atarak bunu şu an seçemiyorum, görüyorsunuz. Bunu yüzey olarak oluşturmayı veya katı olarak oluşturmayı öğrendik arkadaşlar. S T L veya taranmış bir datadan e, C A D datası oluşturmayı öğrendik. Cimatron üzerinde gelelim, bir montaja gelelim. Mapa'dır, işte kolon burcu, kolon pimi, bunların nasıl çalıştığını öğrendik arkadaşlar. Ayrıca kendimize özel katalog oluşturmayı öğrendik. Nasıl katalog oluşturulur? Buradan sonra tüm Cimatron'daki yüzey komutlarını denedik arkadaşlar. Hepsiyle bir parçalar çizdik. Ne işe yaradıklarına hepsine teker teker baktık. Kalıp çiziminden önce bir ön olarak, e, önden Cimatron eğitimi aldık arkadaşlar kısacası. Bu Cimatron eğitiminde elimden geldiğince katı, yüzey, tersine mühendislik, hareket, montaj gibi eğitimleri size vermeye çalıştım, göstermeye çalıştım. Ondan sonra kalıp eğitim eğitimine geçtik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve derslerimi izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.